Oha ölmüşsün lan.
Ağzıma dink attı çocuk. Reis sen hayırdır lan? Sen kimi puşluyorsun lan? Senin annenin ağzına vurayım mı şimdi? Oha beyler yavaş gelin lan. İki kişi koşuyor çocuklar üstüne.
Bundayım.
Ananı sikeyim. Ananın ağzına sıçayım. Aşağı düştüm öldüm amına koyayım.
Çocuğa bak, bana vurmak için şey yapıyor lan. Ya bu nasıl senin amına koyayım? Ya abi nasıl box'ıma girersin? Oğlum bu çocuklar çok kötü oynuyor lan. Ya kanka salak mısın ya?
Aynen kanka aynen. Tek at. Aa. Yavaş tara orospu çocuğu. 11 kili var reis ya. Public game'de mi W atıyorsun millete ya?
Atamaz mı oğlum çocuk?
Bot. Lobiye bakın let's go. Lobi değişmedi ki.
Aynen kanka değişmedim.
Kerem sende lobi değişik mi? Farklı mı?
Yo. Ne?
Bak tak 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 çık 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 çık.
Ah.
Sen mısın?
<laughs> Amına koyayım.
Team Rumble mı oynayacağız lan?
Aha.
Aynen kanka. Drizzo'yuz biz oğlum.
Aç oğlum creative'ini.
Aç oğlum kreatifini.
Hadi bakayım tribi kes. Aç oğlum annene.
<laughs> Ne diyorsun amına koyayım?
Ne? Dayı ne diyorsun amına?
Çatapat göt.
Dayı ne diyorsun amına sikeyim?
Get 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 get.
Sen kıt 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 orospu ya.
Lan aç şu şeyi aç.
<laughs> Mükemmel bir skin yiyeceğim. Abi skin'e bak. Oo. Oo. Skin'e bak.
Oo.
Suratına bak lan, çok masum bir suratı var. Böyle he.
O zaman bir Bambi almamız var mı? Ya da yok ya.
O zaman bir baki bak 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 çık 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 taka tak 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 am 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 baki bak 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 taka tak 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 çık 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 baki bak bak bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu karakteri almadan olmaz ama biliyorsunuz. <laughs> Ne oluyor ya?
Oğlum loading content'te kaldı lan.
En kötü ooo.
Bence de ya.